Nefis yemek tariflerinden nektarinli kek tarifi. Karıştırma kabına üç adet yumurta ve bir su bardağı toz şekeri alarak beyazlaşıncaya kadar çırpalım. bir buçuk su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağı ekleyerek çırpmaya devam edelim. Ayrı bir kapta elenmiş üç su bardağı unun üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ilave ederek karıştıralım. Hazırladığımız unlu karışımı yumurtalı karışıma ekleyerek çırpalım. Kek hamurunu yağlanmış baton kalıba boşaltalım. Elma dilimi şeklinde doğradığımız nektarini kekimizin üzerine dizelim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında kırk dakika pişirelim. Servis tabağına aldığımız kekin üzerine pudra şekeri serperek dilimleyelim. Nektarinli kekimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Nefis yemek tariflerini Facebook ve Instagram'dan da takip almayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.